Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Demirbaş altcoin'lere bakacağız. Aynı zamanda on-chain verileri inceleyeceğiz. Bitcoin anlık olarak otuz beş bin beş yüz dolar civarında seyrediyor. Burada otuz üç bin beş yüz dolarda önemli bir destek alanımız var. Bu alandan Bitcoin sabah saatlerinde tekrar yukarıya doğru bir tepki aldı e, ve iki bin dolarlık bir reaksiyon tepkisi oldu diyebiliriz. E, yukarıda da zaten başka bir mor kutumuz var. Burası da bir direnç alanı. E, bu hafta içerisinde bu direnç alanından da geri geldiğini görüyoruz. Ben video yapmadığım günlerde e, böyle herkes tekrardan destek veya direnç e, neresi gibisinden sorular soruyor. Arkadaşlar geçen videoda da söyledim. Ben bu kutuları sadece kendim için çizmiyorum. Bu kutuları grafiğinize eklemeniz, anlık hareketlerde de inisiyatif alıp buna uygun olarak pozisyon açabiliyor olmanız gerek. Bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki ama destek ve direnç soran arkadaşlar için tekrardan bu konuda hatırlatmamı yapmış olayım. E, Bitcoin'de destek ve dirençlerde hala bir değişiklik söz konusu değil. Konsolidasyon hareketini devam ettiriyor. Karar bölgesinde hala karar vermiş değil hangi yöne hareket edeceğine dair. Ama bariz bir düşüş trendindeyiz. Bunu da tabii ki inkar etmek aptallık olur diye düşünüyorum ben şahsen. Günlük grafiğe baktığımız zaman günlük bazda fiyat ile R S I arasında küçük bir e, uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Burada alçalan dipler oluşurken R S I'da da yükselen dipler oluşuyor. E, şu tarz sorular geliyor bana. Fiyat hareketlerinde iğneleri almıyor muyuz diye. R S I grafiği arkadaşlar iğnelere göre değil kapatmalara göre oluşur. Bu yüzden R S I uyumsuzluklarını tespit ederken mutlaka kapatmaları baz almanız gerekiyor. Bu yüzden burada günlük grafikte de bir R S I uyumsuzluğu oluştuğunu söylememiz gerekiyor. Bu R S I uyumsuzluğu bize ne anlatıyor peki? Bitcoin'de destek bölgesinden yukarıya doğru bir tepkinin gelmesi muhtemel diyor. Ee, bir reaksiyon tepkisi daha beklenilebilir Bitcoin'de diyor. Peki bu reaksiyon tepkisinin hedefleri nereleri olur diye sorarsanız ilk etapta Bitcoin'de kırk bin dolarda bir e, direnç alanı söz konusu. Eğer kırk bin dolar yukarıya doğru kırılır da üzerinde kapatmalar yapmaya başlarsa Bitcoin, özellikle bir günlük kapatma olursa bu daha iyi olur. E, kırk bin dolar üzerinde yapacak günlük bir kapatma Bitcoin'de bir yüzde yirmilik yükseliş daha getirebilir. Yani kırk sekiz bin dolara kadar Bitcoin'de bir yükseliş dalgası daha görebiliriz. Akabinde e, kırk sekiz bin üzeri kapatmalar yapmadığı sürece Bitcoin'de de düşüş trendinin bittiğini söyleyemeyiz. Boğanın teyiti içinse ne kadar uzak olursa olsun elli dört elli beş bin doların yukarıya doğru maalesef ki kırılması gerekiyor. E, aksi takdirde Bitcoin'de e, hala alçalan tepeler e, kendi böyle önemini koruyacak. Ya, diyelim mesela buradan Bitcoin yukarıya doğru geldi. Şurada bir trend çizgisi de çizebiliriz bunun için. elli dört elli beş bin doların burada e, düşüş trendini alçalan tepeleri yukarıya doğru kıracak alan olduğunu görüyoruz. Ama kırk sekiz bin dolar ilk etapta Bitcoin ve dolayısıyla altcoin'ler için e, belirleyici en önemli direnç alanlarından biridir. Yani toplamam gerekirse kırk bin üzeri yapılacak olan kapatmalar Bitcoin'de bir yüzde yirmilik yükselişi daha getirebilir diye ben şahsen düşünüyorum. E, kırk bin üzerine atmadığımız sürece ise buradaki destek alanımız otuz üç bin beş yüz otuz dört bin dolar bandı olacaktır. Teknik durum bundan ibaret. Tabii ki R S I uyumsuzluğunu göz önünde bulundurmak gerekir. Bu R S I uyumsuzluğuna bağlı kalarak ben de mesela demin size gösterdiğim destek alanından dün otuz üç bin beş yüz dolar civarından bir alım yaptım. Elimde tutmaya devam ediyorum. Eğer otuz üç bin iki yüz dolar civarında, otuz üç bin civarında bir kapatma yaparsa manuel bir şekilde stop olacağım. Çok yüklü bir pozisyon kesinlikle açmadım. Sadece kısa vadeli trade yapıyorum. Hatta bunu spot olarak da yapmıyorum söylemem gerekirse. Kaldıraçlı olarak yapıyorum bu işlemleri şu an. Ee, yani çok böyle aman aman bir pozisyon açmışlığım da yok. Hala piyasanın, e, yönünü belirlemediğini, daha doğrusu yukarıya doğru kırılım gerçekleştirmediğini düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a bakmamız gerekirse arkadaşlar, Ethereum'un çok önemli bir direnç alanına geldiğini görüyoruz. Ethereum'da ilk etapta direnç alanı iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar, e, civarı, artık bu konuma geldi, e, Ethereum. Eğer iki bin beş yüz yukarıya doğru kırılırsa Ethereum'da bir sonraki direnç alanı iki bin sekiz yüz, e, iki bin dokuz yüz dolar civarı olacak. Yani iki bin beş yüzün yukarıya doğru kırılması aslında Ethereum'da da bir yüzde on beşlik yükselişi getirir diye düşünüyorum ben şahsen. Ee, burada iki bin sekiz yüz, e, iki bin dokuz yüz dolar civarı yukarıya doğru kırılmadığı sürece Ethereum'da da tekrardan böyle sert bir yükseliş trendine girdiğimizi maalesef ki söyleyemeyiz. Şu an Ethereum dahil tüm zaten altcoin'lerin hepsi Bitcoin'in hareketine konsantre olmuş durumda. Ama, e, izlenmesi gereken direnç seviyesi neresi diye sorarsanız da tabii ki burada ilk etapta iki bin beş yüz dolar civarı olacaktır. Ethereum için destek alanı ise yaklaşık olarak iki bin yüz iki bin iki yüz dolar civarına denk geliyor. Orası değerlendirilebilir bir alan, e, olabilir Ethereum için. Tabii ki direnç üzerine atıp kapatma yaparsa direnç altına stop koyma şartıyla Ethereum'da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. X R P'ye bakmamız gerekirse, e, X R P'de de arkadaşlar aynı Ethereum'da olduğu gibi bir direnç alanının alanında şu an, e, durmaya çalışıyor. Daha doğrusu üzerine kırmaya çalışıyor X R P. Eğer bu direnç üzerine kırarsa X R P bir dolar on sente doğru bir hareket daha görmemiz mümkün. Burada bir, e, minör bir direnç alanı daha var bir dolar civarında. E, zaten tam sayı olduğu için de önem arz ediyor tabii ki ama e, bir doları yukarıya doğru kırması halinde burası dediğim gibi minör bir direnç alanı. X R P'de de bir on beş bir on altı civarına doğru bir atak daha görmemiz mümkün. E, şu an bulunduğu alan tamamen bir direnç alanı, yani yaklaşık olarak seksen sekiz doksan sent civarından bahsediyorum.
doksan sent yukarıya doğru kırılıp kapatmalar yapmaya başlarsa X R P'de direnç altına stop koyarak pozisyon açılabilir diyebiliriz. Ama X R P için en önemli destek alanı sıfır nokta altmış üç altmış dört civarına denk geliyor. Olası bir Bitcoin gevşemesinde çok çok daha e, aşağılara doğru gelebilir tabii ki X R P'de. Böyle bir durumda değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben şahsen. Birazdan Bitcoin grafiğine bu arada tekrar dönmüş olacağım. Şimdi bir on-chain analizlerle ilgili yorumumu yapmış olayım. Ee, arkadaşlar on-chain analizler bu arada e, böyle Bitcoin'de aslında Bitcoin transferleri alış ve satışlarla ilgili olan istatistiklerden oluşur. Son dönemde kimler Bitcoin alıyor, kimler Bitcoin satıyor, bu veriler, verileri ben önems-, önemsiyorum biliyorsunuz, zaten yayınlarda da çok anlatıyordum. Şu son verilere baktığımız zaman aslında son düşüşle beraber bir nokta iki milyon Bitcoin'in yüzde beş yüzde yirmi beş arası zararla satıldığını görüyoruz. Aynı zamanda yüz yirmi bin Bitcoin'in de yüzde yirmi beşten daha yüksek zararla satıldığını görüyoruz. E, peki bu satışları kimler gerçekleştiriyor diye sorarsanız, satışların çoğunu aslında son dört on üç hafta arası e, alım e, yapan yatırımcılar gerçekleştirmiş. Yani yeni yatırımcılar satıyor. E, ama eski yatırımcılar, balinalar e, dediğimiz yani büyük yatırımcılar ellerinde hala tutmaya devam ediyor. Özellikle büyük cüzdanlarda bu hafta yetmiş yedi bin Bitcoin e, ekleme olduğunu görüyoruz. yetmiş yedi bin Bitcoin aldıklarını görüyoruz. Bu tabii ki orta uzun vade için pozitif bir durum. E, bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, şimdi e, ben D X Y ile ilgili de bir yorum yapacağım. Çünkü Bitcoin'deki düşüşü nasıl öngördük diye soranlar oluyor. Arkadaşlar bu düşüş aslında sadece Bitcoin grafiğiyle değil, kesinlikle global ölçekte yaşanan gelişmelerle ilgili bir durumdu. D X Y grafiğine baktığımız zaman burada büyük bir e, falling wedge yapısı vardı. Bu yapı yukarıya doğru kırıldı. Daha sonrasında burada tekrar küçük bir falling wedge yapısı oluştu. Ve bu yapı da yukarıya doğru kırıldı. Retest hareketini de gerçekleştirmiş olarak duruyor. Yani D X Y'de ilk hedef doksan üç. Eğer e, böyle global ölçekte daha sert önlemler gelirse mesela A B D'den, e, tekrar yukarılara doğru, yüzlere doğru bir atak görmemiz mümkün. Bu zaten riskli piyasalarda, kripto para piyasası olsun, hisse senetleri olsun, hepsinde sert bir e, düşüş, hatta ayı dönemi getirecek diye düşünüyorum ben şahsen. D X Y için izlenmesi gereken ilk seviye doksan bir nokta iki seviyesi. Bunun yukarıya doğru kırılması tekrardan doksan üçlere doğru bir atak daha yapmasına neden olacaktır diye düşünüyorum D X Y'nin. Böyle bir durumda zaten dediğim gibi riskli ürünlerden çok sağlam para çıkışı olacaktır diye tahmin ediyorum. D X Y'de de durum bundan ibaret. Şimdi e, Bitcoin grafiğine tekrar bir bakmak istiyorum. Daha doğrusu birkaç tane şeyi size göstermek istiyorum. E, ayı sezonunda mıyız, boğa sezonunda mıyız gibi e, Tartışmalara çok girmenin mantıklı olmadığını söyledim zaten, Twitter üzerinden de bir post paylaştım bununla ilgili. E, şimdi burada ben genel kendi düşüncelerimi anlatmış olacağım. Arkadaşlar öncelikle e, global ölçekte zaten enflasyonla e, mücadele etmek için A B D'nin alacağı bazı önlemler olacak. Bu önlemler, e, ya bu önlemlerin dışında aslında faiz artımına gidilebilir. E, zaten inanılmaz dolarlar bastılar yani şu pandemi döneminde. Enflasyonun önüne geçmek için sert adımlar atmaları gerekecek. E, bu yüzden zaten dediğim gibi ben kripto paralarda da elli dokuz altmış bin dolar civarındayken bir düşüş beklentim oluştu diye diyor, ya söylüyordum, konuşuyorduk bunu. Peki bundan sonra ne olabilir? E, hemen bunu da konuşalım. Zaten teknik şartları anlattım ama bir de kendi düşüncelerimi söylemiş olayım. E, öncelikle arkadaşlar Bitcoin veya herhangi bir ürün e, free fall bir şekilde aşağıya doğru gelmez. E, mutlaka ara sıra böyle reaksiyon yükselişleri olur, tepki yükselişleri olur ve bu yükselişler aslında yatırımcıya gel gel yapar. E, yeni yatırımcıyı içeriye çekmek için yapılır market maker tarafından. E, fakat işte yukarıya doğru geldi mi tekrar geri gelir. Tekrar işte direnç alanına geldi mi oradan e, fiyat tekrar çakılmaya başlar. Keza e, boğa sezonunda da zaten tam tersini görüyorduk. Bitcoin desteğe geldiğinde destekten tepki alıp yukarıya doğru gidiyordu. E, burada sizin aslında yapmanız gereken şey tamamen oyunda kalabilmek. Ben mesela Twitter hesabım üzerinden yukarıya bir e, tweetimi sabitledim. O tweetimde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında Bitcoin için e, iki yüz bin, Ethereum için ise yirmi bin dolar hedeflerim olduğunu söylüyorum. Fakat bu hedeflerden faydalanabilmek için size mutlaka oyunda kalabilmeniz gerek. Market Maker'ın hedefi sizi e, e, ya elinizde bulundurduğunuz paradan etmektir aslında. Yani ne kadar acımasız e, seslense de bu piyasanın kuralı bu. E, ya elinizdeki paranın hepsini kaybedip tecrübe sahibi olursunuz ya da şansınız yaver e, gider, e, şansınız yüksek olur. Yani böyle elinize attığınız boğa piyasasında her ürün yükselir, doğru zamanda çıkış yaparsınız, tecrübesiz olursunuz, elinizde paranız olur. Yani ben e, ilk etapta piyasaya yeni giriş yapan insanların hem tecrübeyle hem parayla ayrıldığını neredeyse hiç görmedim. Aynısı benim için de geçerli. E, ya e, paranızdan olmanız gerekir ya da tecrübe kazanmamanız gerekir. Ben size burada elinizde bulundurduğunuz kapitali e, maksimum temkinli bir şekilde korumanızı öneririm. Çünkü eğer bir sonraki boğada, e, yani bir sonraki büyük yükseliş dalgasında bu oyunun içerisinde kalmak istiyorsanız elinizde sıkacağınız merminiz e, olması gerekir. E, bu mermilerin hepsini boşa sıkmamanız gerekir. Ayı sezonunda nasıl böyle boğa sezonunda yüzde yetmiş, yüzde seksen coin'de duruyorsanız ayı sezonunda da yüzde yetmiş, yüzde seksen nakitte durabiliyor olmanız gerekir. Bunların hepsi çok önemli şeyler. Belki bazı arkadaşlar şey diyordur ya hocam bunları zaten söylediniz neden tekrarlıyorsunuz diyordur ama gerçekten çok önemli. Bir sonraki yükseliş dalgası, dalgasından e, faydalanabilmeniz için bunları böyle kulağınıza küpe etmeniz gerekiyor gerçekten. E, trade stratejinizin, yatırım stratejinizin bir parçası haline getirmeniz gerekiyor. Bu yüzden Bitcoin'de trend kırılımı olmadığı sürece, boğa sezonuna tekrardan dönüş teyiti almadığımız sürece yüklü yatırım yapmak yerine sağladığınız kazançları korumanızı öneririm. E, biraz kenara çekilip izlemeniz gerekir. E, bazen hiçbir hamle yapmamak hamle yapmaktan daha iyidir. Bu yüzden kesinlikle dikkatli olun. Bitcoin'de yukarıya doğru sert bir yükseliş dalgası daha gelebilir. Ama kırk sekiz, e, kırk dokuz hatta belki elli bin dolar civarından aşağıya doğru sert bir e, böyle düşüşle beraber tekrardan e, Bitcoin burada yapmış olduğu dip bölgelerin daha da altına inebilir diye düşünüyorum ben şahsen. E, boğa piyasasında olmadığımızı zaten artık defalarca söyledim. Ama temkinli olmak, olmanız için sizi tekrar tekrar uyarmak istiyorum. Bu dönemde bir sonraki dalgada oyunda kalabilmeye dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.